Neden? Neden? Mesela ben burada 50 aboneydim. Bakın ben burada 50 aboneydim. Şimdi neden düşmüşüm? Neden? Neden sebep? Sebep? Gerçekten beni sevmiyorsanız arkadaşlar abonelikten çıkın yani. Abone olmayın yeter artık. Ben üzülüyorum. Ağlamak istiyorum ama ağlamıyorum. Kendi direncimi tutayım diye. Ama siz böyle yapacaksanız eyvallah yani benim için sadece üzülmek oluyor. Beni sevmiyorsanız hiç abone olmayın. Yani gerçekten hiç abone olmayın. 48 aboneye düşmüşüm. Gerçekten çok tebrik ediyorum kim abonelikten çıktıysa. Gerçekten çok tebrik ediyorum. İki kişiyi de tebrik ediyorum. Ne güzel. 51 aboneydim bugün. Gelmiş 3 kişi abonelikten çıkmış. Gerçekten çok tebrik ediyorum. Kesin bakın. Kusura bakmayın ama bence Pika'nın arkadaşı, iki tane arkadaşı var. Kesin onlar çıkmıştır. Bir de Pika çıkmıştır diye düşünüyorum. 50 abone olmamı zaten hiç kimse istemiyor. Sadece tek yanımda olan Rabia'ydı ve Zuzu'ydı. Gerçekten tebrik ediyorum. 50 abone olmamın isteği tek sizlersiniz. Beni sevmiyorsanız abonelikten çıkabilirsiniz ve hiç abone olmayın. Bay bay.